Yine güzel bir tarifle herkese selamlar. Esraca Mutfağa hoş geldiniz. Hemen tarifime geçebilirim. Bir büyük kuru soğanımı minik minik doğradım. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ tencereye aldım. Soğanları soteledim. Sotelenen soğanların üzerine 7-8 parça tavuk butlarını aldım ve soteleme işlemine devam ediyorum. Sotelenen tavuklarımızın üzerine bir tatlı kaşığı kadar salçamı ekliyorum. Salçanın tadı çıkana kadar, kokusu gidene kadar kavuruyorum. Baharatlarını ekliyorum. Kekik, karabiber, tuz, kimyon ve zerdeçal ekledim. Birkaç dakikada baharatlarla birlikte kavurdum. Şimdi üzerini geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Sıcak suyu ekledikten sonra tenceremizin kapağını kapatalım. Tavuklarımız pişene kadar bekleyelim. Bu arada bulgurlu tabanını hazırlamaya geçebiliriz. Benim kullandığım bu büyük bir kase. Sizler dediğim gibi kişi sayınıza göre bulguru ve tavukları ayarlayabilirsiniz. Bulguru fırın tepsime döktükten sonra üzerine 2 adet domates, 2 adet yeşil biberi doğradıktan sonra bulgurların üzerine güzelce yerleştiriyorum. Butları güzelce yerleştiriyorum. Üzerine yemeğin suyunu ekliyorum. Bu su yeterli oluyor tavukların ve bulgurun pişmesi için. Ama fırında pişerken baktınız ki bulgurunuz hala diri, su eklemesi yapabilirsiniz. Yağlı kağıtla kapatıp tavuklar güzelce kızarana, bulgurlar suyunu çekene kadar 180 derecede 200 derecede pişirebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.